Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra yine karşınızdayım. En son calculus sınav soruları çözüyorduk. Bunu yarım bırakmak istemedim. Öncelikle bu sınav sorularını bitireceğim. Birçoğunuz belki bu dersten geçti, belki bu dersten kaldınız, bütünlemeye gireceksiniz. Belki onlar da bitti. Yaz okulunda alacaksınız ama sonuçta bu bir döngü ve her zaman birileri bu videoları izleyecek. Sistem bu şekilde devam ettiği sürece o sebeple bunları yarım bırakmak istemedim. Bu ayrılığın nedeni aslında bir numaralı nedeni hastalık arkadaşlar. Belki şu anda kayda geçsin. iki bin yirmi beş kışında biliyorsunuz Türkiye genelinde herhalde bir salgın var. İstanbul'da yaşıyorum ben ve o salgına yakalandım. Ee, uzunca bir süre e, kendime gelmem zaman birazcık zaman aldı. Aslında çok da yani ölümle tabii ki pençeleşmedik ama e, öksürük çok ciddi öksürük yapıyordu bu hastalık ve hala şu anda devam ediyor aslında. Tam da bakarsınız geçmedi. Bir ay oldu ama hala tam olarak e, öksürük geçmedi arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim size. Tabii araya zaman girince de nerede kalmıştık, ne yapmıştık onları bulmak için birazcık e, zaman aldı ve şu an kaldığımız yerden bu calculus sınav sorusu çözümünün sorularına devam ediyorum arkadaşlar. yirmi soruluk bir sınavda bunların on tanesini çözmüştüm. Bu on birinci soru. Burada bir fonksiyon verilmiş integral işareti altında ve f fonksiyonu yerel minimum değerini aşağıdakilerin hangisidir diye bize sorulmuş. E, yerel minimum veya yerel maksimum sorularının bulmak için aslında türev almamız gerekiyor. Bu türevin uygulamasıdır. Türevin uygulaması konusudur. Burada verilen fonksiyonun türevinin alınması gerekiyor. Ancak burada integral işareti altında bir fonksiyon var ve bunun türevini almak için Leibniz formülünü kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Nedir o kural? İsterseniz hemen hatırlayalım. Genellikle şöyle veriliyor arkadaşlar. Alt sınırı ax, üst sınırı bx olsun bir fonksiyonun. Burada bir ft fonksiyonu var. Bunun x'e göre türevi nedir? Fonksiyonun üstteki sınırı içerisine yazılıyor. Çarpı üsttekinin türevi eksi alttaki sınır yani ax yazılıyor çarpı a'nın türevi. Bu formülle yola çıkacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bana verilen fonksiyonun türevi Üstteki ifade x kare eksi bir. X kare eksi bir üçüncü kuvveti bölü karekök içerisinde bir artı x kare eksi birin karesi çarpı x kare eksi birin türevi arkadaşlar. O da iki x olduğunu biliyoruz. Alt sınırımız sıfır olduğu için buradan sıfır gelecek. Şimdi bu bizim türevimiz arkadaşlar. Tabi bunu biraz daha düzenleyelim. Veya böyle bırakalım. Şurayı açmayacağım. X kare eksi birin üçüncü kuvveti. Belki payda da biraz değişiklikler yapılabilir. bir artı x üzeri dört eksi iki x kare artı bir. Ee, ha bir de burada şey vardı değil mi? iki x var. Aslında pay, pay, payda kısmında da bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Bunu kapalı bırakmak bizim için daha avantajlı. bir artı x kare eksi birin karesi. Bir de burada iki x var arkadaşlar. Onu da yazmayı unutmayalım. Evet, fonksiyonun birinci türevini aldıktan sonra sıfıra eşitliyoruz. Bu verilen fonksiyonun kritik değerlerini bulmamız için gerekli bir işlem. Bu fonksiyon ne zaman sıfıra eşit olur? Ancak ve ancak x kare eksi bir kübü çarpı iki x sıfıra eşit olursa. Peki bu ne zaman sıfıra eşit olur? X eşittir sıfır olursa, x eşittir artı eksi bir olursa. Bunların tamamı arkadaşlar kritik değerlerimizdir. Aynı zamanda fonksiyonun paydasını sıfır yapan değerlerimiz olsaydı işaretini incelemek için işaret tablosuna o değerleri de koyacaktık. Ancak kökün içerisi tamamen pozitif gördüğünüz gibi. Ee, bir şeyin karesi negatif olamayacağından, burası yani eksi bir olamayacağından bunun sıfır olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Peki işaret tablosu dediğim şey nedir? Herkesin bir farklı gösterim şekli var arkadaşlar. Ben de böyle gösteriyorum. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar uzanan bir sayı doğrusudur bu esasında ve o sayı doğrusunda bu sayıları sırasıyla yerleştiririz. Küçükten büyüğe doğru. X eşittir eksi bir, x eşittir sıfır ve x eşittir bir. Buralarda fonksiyonun birinci türevinin işaretine bakarız ve burada fonksiyonun birinci türevi bu değerlerde sıfırdır. Ee, açıkçası kareköklü ifade, yani paydada herhangi bir şekilde negatiflik bir durum yok. Her zaman burası pozitiftir. O sebeple işaretini belirleyecek kısım fonksiyonun pay kısmıdır arkadaşlar. Sadece buna bakmamız gerekiyor. Eksi birden ufak bir sayı koyarsam ben burada, örneğin eksi iki koyduğumda Yani şuralarda ufak ufak göstereyim. Bir kere burası pozitif oluyor her zaman. Çünkü karesi dört. dörtten beş çıktı üç vesaire. Ama iki çarpı eksi iki burası negatif. Sonuç olarak burası negatif oluyor arkadaşlar. Yani fonksiyon azalandır. Eksi bir ile sıfır arasında bir değer koyduğumuzda eksi bir bölü iki koyabiliriz. Bu arada fonksiyonun birinci türevine koyuyorum bunu arkadaşlar. Bunu düzeltelim. Eksi bir bölü iki koyarsam ee, şurası negatif olacak. Çünkü bir bölü dört birden küçük. Burası negatif. E, yan taraftaki de negatif ve çarpımları bunların artık pozitif oluyor. Yani fonksiyon burada artandır. E, sıfır ile bir arasında yine bir bölü iki koyduğumuzu düşünelim. Eksi artı olacak ve çarpımları eksi olacak. Burada fonksiyon azalandır. Yazmama gerek yok. Ve birden büyük bir sayı iki koyduğumuzda her ikisi de bunların artı olacak ve çarpımları da yine pozitif olacak. Burada da fonksiyon artan. Bana ne sorulmuştu? Fonksiyonun yerel minimum değeri soruldu arkadaşlar. Bakın. Yani hangi noktada olduğu değil, değeri. Yani o noktayı bulacağız. Sonra o noktayı fonksiyonda yerine yazıp değerini bulacağız. Öncelikle burada bir yerel minimum olduğunu görüyoruz. Çünkü fonksiyon azalandan artana geçmiştir. Dolayısıyla bakın hemen A şıkkında sizi tuzaklamışlar değil mi? Yemlemişler. Bakın hemen burada ee, arkadaşlar bunu A eksi bir buldum pat işaretleyeceksiniz. Hayır. Değil. Bu x değeri arkadaşlar. Burada da maksimum var. Bakın görüyorsunuz. Burada bir yerel maksimumumuz var. Devam ediyoruz. Sadece bir tane yerel minimumu yok. Birden fazla sayıda yerel minimumu var. Bakın burada da bir yerel minimum daha var. E peki böyle durumlarda ne olur? İkisinden birisi olur şıklarda. Bakalım hangisi var. Fonksiyonda eksi bir yazarsak ki fonksiyonda eksi bir yazmak demek nedir arkadaşlar? Sıfırdan sıfıra bakınız. Eksi birin karesi bir. Sıfırdan sıfıra. Artık burada ne olursa olsun bir önemi yok. Çünkü bu integralin değeri arkadaşlar sıfırdır. Aynı şekilde bakın diğer noktayı da yazsak bu da sıfır olacak. Çünkü niye? birin karesi bir, bir eksi bir sıfır. O sebeple e, her iki durumda da iki farklı noktada fonksiyonun yerel minimumu vardır. Fakat bunların değerleri sıfır eşittir. Dolayısıyla doğru cevap E'dir arkadaşlar. Böylece bu sorunun cevabını burada bitirmiş oluyorum.
Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu benim için önemli bir e, proje. Bu kanalda birçok insanın sesi olmak, e, onlara yardımcı olmak istiyorum. O yüzden beğendiğiniz zaman YouTube algoritmasına videolar ön plana çıkıyor. Kanalımı da takip edip bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olursunuz diyorum ve noktalıyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum.